Kod Adı Yazılım kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio Code kurulumu yapacağız. Google'a Visual Studio arattıktan sonra Visual Studio'nun kendi resmi web sitesine gidiyoruz. Daha sonrasında Download for Windows seçeneğine tıklayıp dosyayı indiriyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra dosyamızı açıyoruz. Anlaşmayı kabul edip ileri diyoruz. Burada kurulacak olan yeri seçip tekrar ileri diyoruz. Başlata klasör oluşturulmasını istemiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Tekrar ileri diyoruz. Masa üstüne simge oluşturulsun istiyorsanız burayı seçebilirsiniz. Tekrar ileri diyoruz. Kura tıklıyoruz. Kurulum kısa sürüyor. Daha sonrasında Visual Studio uygulamasını çalıştır deyip bitti diyebiliriz. Buradan kendinize uygun temayı seçebilirsiniz. Buradan ben siyah temayı seçtim. Burayı kapatabiliriz. Buradan yeni bir dosya, masa üstünü seçip buradan yeni bir klasör oluşturabilirsiniz veya olan klasörü seçebilirsiniz. Klasörü seç diyorum. Çıkan bu uyarı, bu klasördeki dosyaların yazarlarına güveniyor musunuz şeklinde bu uyarı. Bu klasörü kendiniz açtıysanız veya klasörde zararlı dosya olmadığını biliyorsanız buradan güveniyorum şeklinde işaretleyebilirsiniz. New file deyip çalışacağınız dosya uzantısını seçerek projenize başlayabilirsiniz. İyi çalışmalar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.